Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Speed Builders oynayacağız arkadaşlar. Ondan önce birkaç duyurum var, o yüzden biraz erken açtım videoyu. Arkadaşlar öncelikle dün video gelmedi. Bunun için çok üzgünüm. Ne Kerim abi ne de ben video atabildik. Bunun nedeni neydi? Şöyle, depo videomuz yoktu. Bütün depoyu tüketmiştik. Ve hani bizim her zaman video çekmeye vaktimiz olmuyor. O yüzden depo video çekiyoruz. İşte tam da böyle hani hiç bir araya gelemedik. Öyle oldu, böyle oldu. Ne çekeceğimize karar veremedik falan filan. Bir gün kanal boş kalmak zorunda kaldı. Aslında kanal boş kalmadı. Şöyle kalmadı. Biz bir hatadan dolayı, yani artık kafa karışıklığından mı diyeyim, bir şeyden dolayı aynı gün iki video atmışız. Aynı gün iki video atarsan yani bunu düzeltmesi zor. Yani hakikaten zor arkadaşlar. Ve bunu düzeltemedik. Yani normalde şu an hani kanal hakikaten boş kalmayacaktı. Ve biz hani şu an video çekmeye devam ediyorduk ve hani bunları konuşmuyor olurduk. İnşallah böyle miydi ya? Böyle değildi oğlum ya. Bir yandan konuşup bir yandan yapmaya çalışıyorum ya. Sıçıyorum işte o zaman. Abi. Yetişmedi. Büyük ihtimalle yetişmeyecek. Yetişmedi zaten. Bari bunu üstte yapıp aşağıya boş bırakacaktık. Yapamadık. Bakalım. 38 parents mı? Abi ben evlenebilirim. Heh, tamam. Hal böyle olunca arkadaşlar yani yapacak hiçbir şeyimiz kalmadığı için. Ya işte anladınız siz. Ben bunu nasıl koyacağım? Onu birisi bana, tamam. Tamam. Zeki çocuk. Evet. Tamam, çok zeki çocuğum biliyorum. Kardeşim. Bunların hepsi zaman kaybı.
Abi. Abi bunu yapamazsam ölürüm. Abi ya. Ölürüm demeyeyim de. Ya ben gitmedim değil mi? Ya ben her şeyi doğru yaptım ya. Yok, şunları yetiştirebilseydim güzel olacak. İşte arkadaşlar yani durum bu. Hani yoksa hakikaten sizi videosuz bırakmak hani en son isteyeceğimiz şey. Hani hakikaten de video hani vardı aslında. Hani atılmıştı. Ama işte biz dediğim gibi birbirimizden birkaç gündür haberimiz olmadığı için bir hataya düştük. Bu hatayı hoş görmekten başka da yapacağım, yani özür diliyorum. Şimdi bu şey serisi de geleceği için hani nasıl diyeyim, Far Cry serisi de geleceği için biraz içim rahat açıkçası. Hani ne çekeceğimizi artık günlük, ben de hani günlük bir şeyler atabileceğim. Günlük bir şeyler derken şöyle günlük bir şeyler. Büyük ihtimalle bize abi ya ben elendim ya şu elendi. Şu. Tamam, bu elendi. Hani bu aslında arkadaşlar bir içerik oluşturmak değil. Hani beğenirseniz tabii ki bunun devamı gelir de. İçerik oluşturmak değil, daha çok duyuru yapmak için çektiğim bir video olacak. Bunu da kale alarak izleyin bu videoyu. Ama elimden geleni yine de yapmaya çalışıyorum. Ki hani böyle konuşarak bunu da yapmak zevkli geçiyormuş. Hakikaten zevkli geçiyor. Umarım üçer üçer şey yapıyorduk. Hani herhalde. Abi umarım hani yanılmıyorumdur. Ve yanılmıyorum dediğime göre yanılıyorum. Çok güzel. Böyle şeylerden de nefret ediyorum. Yanılmıyorum dersen yanılıyorum abi. Tamam abi, deneyeceğim. Hani ooo, perfect match. Abi yemin ederim hiç beklemiyordum. Vallahi beklemiyordum. Neyse. Hani bunu yetiştirememek ya benim salaklığımdı aslında. Hani sormalıydım videoyu atmadan önce ya da veya zamanı ayarlamadan önce. Aynı gün iki video gelmesi işte bizi bir gün geriye götürdü. Dediğim gibi yapacak hiçbir şey yok. Özür dilemekten başka elimizden hiçbir şey gelmiyor. Bundan sonra telafisi olacak. Unuttum lan. Bak. Abi şöyle şeylerin olmasından nefret ediyorum ya. Böyle miydi? Böyleydi herhalde. Bakayım. Böyle bir şeydi ama. Şöyle. Burada kesin gri olduğuna yemin edebilirim.
Abi böyleydi sanırsam. Şöyleydi. Tamam mı? Büyük ihtimalle çok yanlış yapacağım ama. Hani beyler, ben yanlış yaptım. Bari bir şeyler yapayım diye yani böyle yaptım. Büyük ihtimalle ben elendim bu sefer. Yani yapacak hiçbir şey kalmadı. Ben elendim, evet. 5 parents. Abi ben elendim. Aynen, hani bu videonun bir içeriği yok dediğim gibi sizlere bunu duyurmak. Niye video çekemedik de bu video, onu da şöyle izah edeyim. Hani tam olarak tam izah edemedim ben o durumu. Şöyle arkadaşlar, biz normalde cumartesi pazar videolarımızı stoklarız ve montajlayıp atarız. Günde 2 atarız, günde 1 atarız. O bizim bileceğimiz iş. Kafamıza göre bunları hallediyorduk. Bu cumartesi ve pazar hiçbir şekilde görüşemedik. Hiçbir şekilde birbirimizden haberdar olmadık. Bilgisayarla da benim hani çok yorgundum ben cumartesi günü video çekemedim dedim. Pazar günü çekerim. Pazar günü de dışarıya çıktık ve video atamadım. Yani aslında dediğim gibi her şey planlı olarak ayarlanmıştı. Hani kanal boş kalmayacaktı. Dediğim gibi benim yaptığım bir hatadan dolayı hani 26 şu an atıyorum. 26'sında yayınlanacak videoya 25 yazdığım zaman iki tane video 25'te, yani ayın 25'inde yayınlanmış oluyor. Bu da bizi bir gün geriye götürüyor. Dediğim gibi bu videoya pek özenemeyeceğim arkadaşlar. Hani hakikaten çok sıkışık şekilde videoyu çektim. Bundan sonra cidden düzenli olarak göreceksiniz. Far Cry serimiz başlıyor artık, hakikaten başlıyoruz diyebilirim. Yakın zamanda dediğim şöyle bir 2-3 gün sonra Far Cry serisi başlayacak ve Far Cry'da sizlerle beraber coşacağız. Daha sonra bakacağız artık serilere göre. Mount and Blade'in biliyorsunuz ki birinci sezon finali oldu. Eğer hakikaten üzgünüm, bir de çok yorgunum. Bunun ikisinin verdiği bir şey. Neyse arkadaşlar, bir sonraki Speed Builders bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şunu da söyleyeyim. Bundan sonra Speed Builders'ta çekeceğim. Böyle video yetiştiremediğim zamanlarda veya sizlere duyuru yapacağım zamanlarda hani böyle hem oyun oynayıp hem duyuru yapabileceğim nadir oyunlardan. Çünkü Survival Games, hani genelde Survival Games'te konuşup videoları atarlar. Ama ben onu yapamıyorum. Neden?
Survival Games dediğin olay chest aramakla hani her tarafı dolu bir yer. Hani burada elensen ne olur, elenmesen ne olur. Ki hani her oyunda bir salak çıkıyor yapamıyor. Hani bu ben de olabiliyorum. Ayrı mesele de. Ya her neyse arkadaşlar, ben çok uzattım. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Dediğim gibi bundan sonra düzenimizi yeniden koruyacağız. Yani sesimden de anlaşılıyordur, çok pek konuşamıyorum. Konuşamıyorum deyip videonun tamamını konuşmamla geçti. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.